Evet arkadaşlar, bu dersimizde TextField kullanımını öğreneceğiz. TextField nedir? TextField, kullanıcıdan metin girişi almak için kullanılır. Bu genellikle form doldurma, kullanıcı adı veya şifre girişi gibi senaryolarda önemlidir. TextField uygulamanın etkileşimini ve kullanıcı dostu olmasını sağlar. Şimdi TextField'ın artılarına eksilerine bakalım. Kullanıcı etkileşimini arttırır. Basit ve kullanımı kolaydır. Eksilerine bakarsak da doğru bir şekilde yapılandırılmadığında kullanıcı deneyimini olumsuz etkileyebilir. Hatalı girişleri kontrol etmek için ek doğrulama gerektirebilir. Şimdi örneğimize bakalım. Bu örnekte bir text field ve bir buton kullanarak kullanıcının adını alacağız ve yazdıracağız. Ayrıca text field'da kullanılan @state ve binding yapısından da bahsedeceğiz. @state, SwiftUI'da view'un durumunu yönetmek için kullanılan bir özelliktir. @state yapısına daha detaylı bakmak için @state yapısı dersimize bakabilirsiniz. Yaptığımız örnekte görünümün son hali bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi kodlara bakalım. Koda bakmadan önce de bir binding yapısına bakalım. Binding, state'in aksine çift yönlü veri akışı sağlar. Bildiğiniz gibi @state'te tek yönlü veri akışı oluyor. Değişkenimiz değiştiğinde UI'miz render oluyor. Şimdi binding'de çift yönlü bir veri akışımız olacak. Bu ne demek? Binding kullanılarak bir değişkende yapılan değişiklikler otomatik olarak UI bileşenine yansır ve tam tersi de geçerlidir. Örneğin text field'ımızı bu şekilde tanımladığımızda username bir @state değişkenidir. Ve $username bu değişkenin binding referansıdır. Başına dolar koyduğumuz zaman bu bir binding referans olur. Bu sayede text field ile username arasında iki yönlü veri akışı sağlar. Yani kullanıcı text field'e bir metin girdiğinde bu metin username değişkenine aktarılır. Bu da binding sayesinde gerçekleşir. Username değişkeni güncellendiğinde text field bileşenindeki metin de otomatik olarak güncellenir. Eğer kod içerisinde username değişkeninin değeri değiştirilirse bu değişiklik text field bileşenine yansır ve kullanıcıya yeni metin gösterilir. Binding oluşturulması da @state ile tanımlanan bir değişkeni bir UI bileşenine bağlamak için dolar işareti kullanılır. Dolar işareti @state değişkenini bir binding referansa dönüştürür. Şimdi daha iyi anlamak için kod örneğimize bakalım. Şimdi benim burada bir adet username adında string bir değişkenim tanımlanmış. Başına da @state'i koymuşum. Daha sonrasında aşağı bakıyorum. Değişkenimi text'ime eklemişim. Bir de değişkenimi text field'ıma eklemişim binding referans şeklinde. Şimdi ben text field'da bir değişiklik yaptığımda otomatik olarak benim buradaki değişkenim de güncellenecek. @state'de ise sadece değişkenim güncellendiğinde benim text'im güncelleniyordu. Şu an bu text field hem dinleyici hem de değişkenin değerini değiştirebiliyor. Aralarındaki en büyük farkı böyle özetleyebiliriz. Şimdi örneğimize bir de Xcode'dan bakalım. Şimdi Xcode'dan bakıyoruz. Benim yukarıda tanımlanan username değişkenim var. İçeride text'im var. Text field'ım var ve bir adet butonum var. Şimdi normalde state'te biz butona tıkladığımızda text'imizin değeri update oluyordu. Bakalım.
Tıklıyorum. Değişkenimin değeri değişti. Gördüğünüz gibi. Ama buradaki text'ten buradaki değişkenimin değerini tekrar güncelleyemiyorum. Text field'de ise çift yönlü veri akışı dediğim şu anda devreye giriyor. Ben bu tıklandı yazısını buradan silebilirim. Siliyorum. Gördüğünüz gibi view'dan da değişkene bir değişim yapıp daha sonrasında burada text'i update ediyorum. Yani çift yönlü bir veri akışım var. Gördüğünüz gibi kendi adımı yazıyorum. Yukarıda gözüküyor. Yine butona tıkladığımda hem değiştirebiliyor text field'ım değişkenin değerini hem de değişen değeri dinleyebiliyor. Evet, binding yapısını anladık. Şimdi birazcık da text field'ımıza bakalım. Şimdi text field'ımı oluşturmak için yine buton tanımlar gibi text field yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Text field'ımın adını veriyorum ve daha sonrasında değişkenimi tanımlıyorum. Tek farkım az önce anlattığım gibi binding referansla bağlayıp başına sadece dolarla yazıyorum. Ve burada vermiş olduğum padding ve text field style buradaki benim modifier'larım. Burada text field'ımın etrafına rounded border çizdim. Yani yuvarlanmış köşeli bir border çizgi çizdim. Şimdi text field'ıma verdiğim her değer text field'ımı update edecek. Evet, TextField kullanımı da bu kadar basit arkadaşlar. Bu kullandığım da kendi yazmış olduğum iki kitaptır. Açıklamalara Udemy linki ile beraber koyacağım. Merak edenler açıklamalardaki linkten ulaşabilir.